Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi ikide bugün sizlere bir tane sürprizim var. Sürprizimle hemen onu açıklıyorum. Bu hesabı biliyorsunuz sıfırdan başladığım serisi var. Sıfırdan başlama serimiz var. Bugün beşincisini çekiyoruz arkadaşlar ve bugün iki tane transfer yapacağız. Bilginiz olsun. İki tane çok güzel bir transfer yapacağız bugün bu videoda ve bu hesabı e, komple efsanevi yaptıktan sonra ya da birazcık siyah, komple siyah yaptıktan sonra arkadaşlar sizlerden birine hediye edeceğim, bilginiz olsun. E, normalde benim ana hesabım, ana kadrom var biliyorsunuz. O takımla ben yine oynamaya devam edeceğim ama bu yan hesabımı sizlerden birine hediye edeceğim. Bu sıfırdan başladığım serisine e, güzel ilgi gösterdiğiniz için bunu da bu şekilde sizlere hediye etmek istedim, bilginiz olsun. Nasıl hediye edeceğim? Kanala abone olma şartı var birincisi. Kanala abone olan birisine vereceğim. İkinci şartımız e, videoya like atan. Üçüncü şartımız da en çok yorum yapan arkadaşa vereceğim ama e, hemen yarın vermeyeceğim arkadaşlar. Önce bir efsanevi yapayım. Zaten takımı komple e, fullledim, maviledim. Az kaldı. E, siyah yapınca veya komple efsanevi yapınca sizlerden birine hediye edeceğim. Şimdi transferimize geçelim bakalım maçlarımıza neler yapacağız. Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi on sekizinci sezondayız. Bugün on yedinci sezona çıkacağız. Nasipse bakalım yedi puanımız var. Bu maçı kazanırsak son şansımız zaten. on yedinci sezona çıkacağız bu kadromuzla. Bakalım neler yapacağız. Paris'i bir takım da geldi. Güzel bir takım olduğunu düşünüyorum.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Bakalım takım karşısında neler yapacağız online'da arkadaşlar.
Who'll grab the victory today?
E, rakibimiz birazcık bize göre zayıf. Hemen şöyle çarp çup tokatlayıp gönderirsek, adamı kaçırırsak güzel olur.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Toni Kroos'a bu arada başlar başlamaz mükemmel bir pas verdik arkadaşlar.
Kroos, great chance here.
Ceza sahasına sokulduk. Yapıştır. bir sıfır dakika kaç?
Oh, it's in.
üç. Dakika üç. Adam çıktı abi. Paris'i arkadaşlar dakika üçte eliyoruz. Hemen videomuzu izleyip gelelim. Videomuzu izledik ve elli sekiz altınımızı cebimize cukkaladık arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi on yedinci sezona çıktık. Of of of, elli altın buradan, yirmi altın buradan, elli de oradan aldık. yüz yüz elli altını arkadaşlar cukkaladık görmüş olduğunuz gibi. Daha başlar başlamaz bir golle görmüş, bir gole yüz elli altın. on yedinci sezona adımımızı attık ve bastık arkadaşlar. Online'da neler yapacağız? Ee, az önce neler yaptığımızı gördünüz. Videonun başına söylediğim gibi e, bu kadroyu sizlerden birine hediye edeceğim arkadaşlar.
These two sides are sure to draw big crowds, and there's no exception today.
O hediye edeceğim videoyu sabırsızlıkla, e, sabır, sabırlılıkla bekleyin, sabırsızlık yapmayın.
And here is the away team formation.
<laughs> E, sıfırdan başlama serisine olan ilginizden dolayı bunu yapıyorum.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
Güzel ilgi geldi. Güzel izleniyor. Güzel e, geri dönüşler yakaladım arkadaşlar ve bu kadroyu size hediye etmeye karar verdim. Bilginiz olsun.
Headed on. The referee has to do something about it.
E, Transferde kapak resminde görmüş olduğunuz gibi amacımız Ronaldo'yu transfer etmek arkadaşlar.
That was a dreadful challenge.
İlk olarak Ronaldo'yu çıkarmak. Onu kovalayacağız, birazcık para kasacağız. bin üç yüz bin dört yüzlere yaklaşık. Hocam bir saniye bir şey anlatıyorum yalnız.
Headed goalwards. Oh, the keeper's blocked that one.
Evans uzaklaştır kardeşim. Koopmeiners, evet, Immobile kazması.
Now Immobile.
Meite kazması. Evet, topu kaptırdık. Oyunun bir salaklığı ve Pereira'nın önünde kaldı.
Shoots. Oh, good catch by the keeper.
Allah'tan golü yemedik. Adam saçma sapan vurdu. <laughs> Biraz daha gidip vursaydı ağzımıza çaktıydı arkadaşlar.
The Striker picks it up.
Ne diyorduk? Ne diyeceğimi unuttum. Ha, Ronaldo'yu transfer edeceğiz. İlk amacımız Ronaldo'yu transfer etmek olacak ve sizlerin arasında Messi, Ronaldo'yu transfer etmek isteyen çok arkadaşımız var.
What technique. The shot's on.
Bunu da biliyorum.
Let's see that one again.
Ben sizlerin yerine arkadaşlar burada Ronaldo'yu transfer edeceğim ve ardından Messi. Önce Messi de olabilir, fark etmez. İlk amacımız Ronaldo arkadaşlar. Ben birazcık Ronaldo'yu sevdiğim için o yüzden öyle söylüyorum. E, kapak fotoğrafına da o... ya kardeşim bak, saçma sapan yere korner yaptık ya.
That's going to be a corner.
Kapak fotoğrafına da ondan dolayı Ronaldo'yu koydum. Korneri kullandı bu arada Toni Kroos.
Aim towards a penalty spot.
Aferin. Immobile.
Passed well.
Immobile arkadaşlar gerçekten kazmanın teki. Ee, takımda ilk efsanevi oyuncumuz biliyorsunuz, kaptan olarak seç-, seçmiştik. İkinci efsanevi oyuncumuz Toni Kroos var. Bu arada mükemmel orta geldi. Mbia ortaya Meite vurdu. Hocam el var, penaltı. Penaltı bekliyoruz hocam.
Ah, confident defending.
Korner de yok. Taç mı? Taça, taça da mı çıkmadı?
That one has gone out of play.
Taç. Lan taça da mı çıkmayacak diyecektim ama taç. Wijnaldum. Neyse arkadaşlar uzatmıyorum. Ronaldo'yu da falan transfer edeceğiz ilk amacımızı ama bugün iki tane güzel transferimiz olacak.
Good miners in possession.
Şöyle birazcık para kazanalım. bin dört yüz altınımız var. Bu altını birazcık bin yedi yüz bin sekiz yüz falan yapalım arkadaşlar.
Confident pass.
Bir iki online harici şey de oynayacağım.
At the striker's feet.
Kariyer maçı da oynayacağım. Biliyorsunuz kariyerde daha e, garanti kazanıyoruz ve para kasmak için kariyer karşılaşmalarını oynamamız gerekiyor arkadaşlar.
Kroos.
Şart.
They're appealing, but he's onside.
Immobile bu arada mükemmel pas. Dakika kırkta üçe bir gidiyoruz ama üçe bir derken yani biz biriz. Öyle söyleyeyim.
Surely now.
Mükemmel fırsat yakaladık. Toni Kroos kale boş.
His teammates swarming, and rightly so.
Dakika kırk iki, bir sıfır öndeyiz.
Great stuff.
Toni Kroos da olmasa var ya gol atacak adam gerçekten yok arkadaşlar.
Let's see a replay of that crucial goal.
Bakalım kimi transfer edeceğiz.
Nobody thought they had a chance today, but they've got the opening goal.
Yani sizin kadar ben de merakla bekliyorum. Ama güzel güzel adamlar geliyor. Güzel birini alacağımızı düşünüyorum.
Good distribution.
Bilginiz olsun. Böyle değecek arkadaşlar.
Suarez.
Böyle değecek.
Can he finish it?
Gerçekten aldığımıza değecek.
That's good work by the defence.
Offside.
Just offside.
Bir transfer olacak. Bakalım kimi alacağız. kırk beş artı bir artık ilk yarı bitti diyebiliriz. Düdük.
There's the whistle. It's half time.
Düdükçüm çalar mısın? <laughs> İlk yarı bitti arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. on bin X P'miz de olmuş. Güzel bir X P yakalamışız.
Here we go then for the second half. Another forty-five minutes to enjoy.
Mafeo.
That's good link-up play.
Maça odak-, odaklanalım biraz. bir sıfır öndeyiz ama rakibimiz tehlikeli arkadaşlar.
Finds his teammate.
Online'dayız ve çok güzel paslaşarak geldi.
Great chance here.
Orada bir salaklık yaptı.
Good save.
Wijndal uzaklaştır Meite.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Abi adam var ya, artistlik yapacağım diye bedava yatacağı golü kaçırdı, bilginiz olsun.
Now Immobile. He's got the goal in his sights.
Toni Kroos mükemmel çalımlarla
He got a good hand behind that.
mükemmel çalımlarla gittik ama golü atamadık.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Rakibin bağlantısı kesildi.
Let's take another look.
üç sıfır bunu da tokatlıyoruz arkadaşlar. Beleş. Çok severim. Beleş adamı çok severim arkadaşlar. Ama devam ete basıyorum şu an, basmıyor. Ha, bastı. Bir saattir devam ete basıyorum. Video izletmiyor arkadaşlar. yirmi sekiz altın aldık. Ya böyle olmaması lazım işte ya. Böyle olmaması lazım abi. Biz video izleyip ona göre şey yapmamız gerekiyor da neyse. Sizlerin karşısında bir iki daha online maç oynayayım arkadaşlar. Şuradan ödülleri alıyor. Ödülleri alalım kardeşim. Of, altmış altın oradan. sekiz elmas buradan. Yağdır Mevlam. otuz altın da buradan. Ne oldu abi? bin altı yüz oldu arkadaşlar.
bin altı yüz beş altınımız oldu. Bir online maç daha mı yapalım? Bir online maç daha yapacağız. Ondan sonra e, ben birkaç tane daha kariyer karşılaşması yapıp arkadaşlar e, neydi o? Transfer yapacağız. Bakalım transfere kimler gelecek? Kimleri alacağız? E, hep beraber göreceğiz. Gerçekten şu online maç bir an önce bitsin.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Tamam mı? Bir an önce şu online maç bitsin.
Who'll grab the victory today?
Şu kariyer maçlarını yapıp transfer yapmak istiyorum.
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Ben de heyecanla bekliyorum. Adam Donnarumma'yı almış arkadaşlar kaleci olarak, kaptan olarak.
Let's see what the managers have gone with. So we're underway and the players really looking forward to this game.
Onun haricinde başka da efsane bir oyuncusu yok. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben fark ettim.
Oh, well intercepted.
Defans arkasına çok güzel geçti. Aguilar, Evans. Uzun top oynadık.
The ball's cleared.
Toni Kroos indiremedi.
They've won it back.
Mohsen, Baeza, Koopmeiners.
Confident pass.
Toni Kroos'tan mükemmel pas Immobile'ye.
Passed well.
Önüne alırsa tehlikeli olabilir. Alamadı. Geri pas Donnarumma. Uzun oynadı. Evans kafayla Meite'ye. Ondan Toni Kroos.
Headed on.
Toni Kroos sıyrılamadı. Baeza. Rakip çok top kaybı yapıyor arkadaşlar.
He did well to win the ball back.
Kalecimiz çıktı. Damen orada bir tehlikeli hareketler. Artistik hareketler gerek yok bu tarz şeylere. on yedinci sezon ikinci maçında kazanmamız gerekiyor. Trincao. Ona gelmedi Aguilar.
Played in field.
Baeza. Kaptırdık tehlikeli yerde. Umarım buna pişman olmayız.
That's good link-up play.
Telafi etti. Aferin lan. Aferin, o adamı oraya kadar koşturduk.
Now Immobile.
Hatasını telafi etsin diye. Puh, Allah senin belanı be. Koskoca Immobile'nin yaptığı harekete bak ya.
Volleyed forward.
Sağa doğru bir pas kardeşim. Aynen Toni Kroos.
Kroos. Oh, now it's Kroos.
Of, çataldan döndü.
Well, the keeper was well beaten there.
Harry Kane uzaklaştırıyor. Harry Kane değil o da. Kalkma Harry Kane. Çin malı.
He's headed the ball forward.
Meite. Bir pas daha Toni Kroos. Hocam kırmızı vermen lazım yalnız. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktık. Adam bırak kırmızı, sarı bile vermedi ya. Bu arada mükemmel pas.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Ah be, Donnarumma var ya. Donnarumma var ya arkadaşlar. Çok zeki bir şekilde çıktı aldı topu. Yoksa baraj üstünden ooo hocam bu tarz hareketler yaparsan yalnız ağzına çakı çakı verin, bilgin olsun hocam.
Keeper gets the game going. The attacker is in possession.
Offside mı? Offside yok mu? Tamam olsun.
That's nicely played.
Sıkıntı yok. Evans geriye döndük. Damen. Kaleci de değiştirebiliriz arkadaşlar bugün.
Headed on.
Bir kalecimiz kaldı zaten.
Poor tackle there.
Toni Kroos. Bak görüyor musun?
There can be no complaint.
Serbest vuruş.
A straight red with that red card.
Kırmızı kart. Ya babanın çiftliği gibi istediğin gibi kaymaya benzemiyor kardeşim.
And that's a throw-in.
Bu böyle kırmızıyı yersin, on iki maça devam edersin. Ege. İsmin Ege değil tabi. Takımının kısaltması o şekilde. Türk de değil arkadaşlar.
Good distribution.
N B A. Belki de Türktür. Yabancı bir bayrak almıştır. Bilemeyiz. Immobile mükemmel pas bu arada.
And here's a chance.
Immobile vurdu. Korner.
Donnarumma saves.
Donnarumma.
Well, let's have a look at that one again.
Donnarumma kalesinde devleşiyor bu dakikalarda. Baeza ile sol köşeden korneri kullanacağız. Yaptık ortayı. Kim var orada? N B A var.
That's a really dangerous cross.
Vur kardeşim N B A.
Lovely header.
Of, yine çataldan ikinci direğimiz.
Oh, it's hit the post.
Hadi abi. Trincao yap ortayı.
Shoots.
Immobile'ye gelmeden Donnarumma dakika kırk üçler kaptı topu.
Oh, well taken by the goalkeeper.
Evans baskıyı kurduk arkadaşlar.
Confident pass.
Toni Kroos.
And we're into... He has a crack from distance.
Uzaklardan Toni Kroos.
That's a safe Piece of goalkeeping.
Donnarumma'da kaldı. Hızlı oynuyor arkadaşlar ve ilk yarı son düdük geldi.
Well, one team's game plan has gone out of the window after that sending off.
Rakibimiz on kişi, onu unutmuyoruz.
Can the other side use their advantage in the second half?
O aklımızın bir köşesinde yer alıyor. İlk yarıda iki tane direkten dönen net pozisyonumuz var arkadaşlar. Onlar girseydi şu an iki sıfırdı. En azından biri girseydi bir sıfırdı. Hadi kardeşim, bir tane kırmızı kart gördün, kırk saat hazırlık yapıyorsun ya, hadi. Defansif yapacaksın veya orta yapacaksın. Bir iki oyuncu değiştireceksin. Bu yani. Yapacağım bu işte.
Manager's decided to make one small change to his squad.
Bak yine durdurdu. Abi adam sonunda bastı ya. Adam sonunda bastı kardeşim.
It's nil nil.
Ben gittim çay demledim, duş aldım, yemek yedim.
But will that change in the second half? Some safe passing from this team.
Adam sonunda o düğmeye bastı arkadaşlar. Aguilar defans arkasına tehlikeli geçti top. Damen. Bak buna bari vur. Aferin. Koopmeiners kafayla Meite'ye.
Finds his teammate.
Trincao. Ondan Toni Kroos'a. Uf, çok güzel geçti top ama Kane kaptık topu. Evet.
He got a good hand behind that.
Mükemmel vuruş.
The replay will give us a closer look.
Abi adamın kalesi okunmuş. Gerçekten kale, adamın kalesi okunmuş. Direkler izin vermiyor. Kaleci izin vermiyor.
And that's into the box.
Koopmeiners vur gelsin kardeşim.
Headed goalwards. What a finish.
Donnarumma var ya böyle dona kaldı.
And that was a bullet header there.
Dona kaldı.
No chance for the keeper.
Koopmeiners'ın mükemmel kafası kornerden bir sıfır öne geçtik.
Well, let's take another look at that.
Kornerden bir sıfır öne geçiyoruz. Donnarumma Koopmeiners'ın bu kafa vuruşuna hiçbir şey yapamadı arkadaşlar.
They've been by far the better team, and they've got the opener to show for it.
Erken dakikalarda, ikinci yarının erken dakikalarında öne geçmemiz çok güzel oldu.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside. Rakibi psikolojikman bir sıfır yıkmış olduk. Manevi olarak da bir sıfır yıkmış olduk arkadaşlar.
Now here's Trincao.
Trincao. Mükemmel yere pas. Meite. Mbia'ya.
That's good link-up play.
Mbia mükemmel sıyrıldı Mbia vuruşuna.
He's found an opening, and that's well over.
Senin bacağına, o giydiğin krampona, o krampanı üreten fabrikaya, tamam mı?
Let's see how close that one was to going in.
O fabrikanın ustasına.
The keeper passes it straight to his player.
Neyse. Herkese sövmeyelim. Immobile. Mükemmel bir vücut çalımı Immobile'den.
Nicely played.
Kaleciyle karşı karşıya kalacak.
What a chance!
Immobile vurdu.
Oh, so unlucky.
Of, yine çataldan döndü.
Senses the danger and gets it away.
Üçüncü direğimiz bugün. Üçüncü direk. Üçüncü direk arkadaşlar.
Passed well.
O direkler var ya.
That's a bit cynical, really.
O direkler az önceki N B A'nın <laughs> neyse arkadaşlar.
It's going to be a free kick.
Rakibimiz tehlikeli yerden adam var ya bu dakikalarda, hayır.
Off his head.
Bu dakikalarda bir çakarsa üç tane direkt harbiden bana girer arkadaşlar.
Oh, he heads wide. No goal. Let's see how close it was.
Bugünkü o bu maçtaki direkten dönen o üç tane direk direkt bana girer. Benim de kaleci gibi atacağın yere.
It's across the line, it's out of play.
bir bir beraberlikle on kişi yenemeyiz ve bu şekilde ayrılırız arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Ve ve bir gol daha atmamız gerekiyor. Orada bir hata yapmayalım Damen. Immobile mükemmel pas.
Now Immobile.
Önünde bomboş bir alan var Immobile'nin.
He dribbles the ball forward.
Arkasından geliyor yine otuz beş kişi. Immobile. Ne yapsak? Bir çalım denedik.
And it's opened up here.
Immobile kaleciyle karşı karşıya, vur artık, iki sıfır.
Oh, we won't tire of seeing that one again.
Dakika yetmiş dokuz.
Great stuff. A chance to have a better look here.
Immobile var ya, yürekleri ağzımıza getirdi atamayacak diye. Dakika yetmiş dokuzda iki sıfır öne geçmemiz gerçekten güzel oldu arkadaşlar.
It's two nil.
Maçı birazcık yüzde seksen. yüzde seksen garantiledik gibi arkadaşlar. Dakika seksen, yüzde seksen garantiledik gibi o yüzden.
Easy For the goalkeeper there.
Damen. Gelişine hayır bak yine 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 salaklıklar, yine salaklıklar. Al şunu eline. Uzun oyna. Uzun oyna, bekle kardeşim. Immobile'ye geçmedi top. İndirdiler. Hocam offside sanki.
He mistimed his run.
Kalacaksan yani o bayrağı kaldıracaksan artık offside.
He's well offside.
Orta sahanın orta saha diyorum. Ceza sahasının hemen önünden kullandık. Offside'ı N B A'ya. N B A.
Nice play.
Koopmeiners gördük sol tarafı. Bak Immobile koşturuyor. Ortada boş bir tane adamımız var.
Now Immobile.
Evet, Toni Kroos'muş o. Vur kafayı.
He should have been on target.
Rövaşata denedi kafa yerine Toni Kroos.
Let's see that one again.
Ama isabetsiz artı beş dedi. Dördüncü hakem bakalım. Artı beş diyor, buraya artı altı yazıyorlar bazen arkadaşlar.
Cleared forward by the goalkeeper.
Dikkat ettiğiniz ona bilmiyorum.
He's cut it back inside.
Immobile mükemmel pas. Immobile. Toni Kroos'u gördü.
Kroos.
Toni Kroos'tan Meite. Meite tekrardan Toni Kroos. Gelişine çak oralardan.
Oh, now it's Kroos. He'll be disappointed with that effort.
Yaladı direği be. Yaladı direği be. Toni Kroos'un oralardan güzel vuruşları var arkadaşlar.
Let's take another look at that.
doksan artı beş artık. Düdük her an gelebilir. Bu maçı da kazandık. Sizlerin karşısında online'da üçte üç yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk rakibimizi öyle bir çaktık ki kaçırdık. İkinci rakibimizin bağlantısı kesildi. Gitti ve üçüncü rakibimizi bu şekilde harcıyoruz arkadaşlar. Yine yok. yirmi yedi altın aldık. Ee, video yine yok arkadaşlar. Basıyoruz ve işimize gücümüze bakıyoruz. Şimdi ben birkaç tane online maç oynayacağım. bin altı yüz olan paramı arkadaşlar yükseltip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar bir iki tık oynadık. bin yedi yüz kırk beş yapabildik altını maalesef. Fazla yapamadık ve transfere bakın arkadaşlar, kim var gördünüz mü? Sağa doğru geçti bak, kim var? Transferde kim var gördünüz mü arkadaşlar? Bastık. Ee, ne diyor? Charlotte. dokuz yüz altın karşılığında Alexander Charlotte gelmişken arkadaşlar başka kariyer karşılaşması oynamadım. Ee, Alexander Sörloth'u sizlerin huzurunda bastık ve takımımıza kazandırdık arkadaşlar. Ee, oynayacaktım aslında bin yedi yüz kırk beşten birazcık daha çoğaltacaktım da Alexander Sörloth gelmişken oynamak istemedim arkadaşlar ama birkaç maç daha yapacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi takımımızda sadece kaleci kaldı arkadaşlar. E, Damen. Onu da mavi yaptıktan sonra full mavi olmuş oluyor. Ama Alexander Sörloth'un geldiği iyi oldu. Ben birkaç maç daha yapıp geliyorum. Evet, birkaç maç daha oynadım arkadaşlar. dokuz yüz elli altın yaptım ve e, bir tane kaleci denk geldi. Orada bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi Lukas Fabianski e, güzel bir kaleci, güzel bir e, gene sahip mavi bir kaleci arkadaşlar. yedi yüz otuz beş altın karşılığında bu kaleciyi de alacağız. yetmiş beş altınla bir tane yetenek avcısı açıp oradan bir de şansımızı mı denesek? Yok neyse ya, vazgeçtim. Basayım arkadaşlar. Basmayayım değil mi? Vazgeçtim, tamam. Lukas Fabianski arkadaşlar sizlerin huzurunda kadromuza katacağız ama yirmi oyunculuk maksimum ekip boyutuna ulaştım diye hemen şuradan. Ve Lukas Fabianski'yi de sizlerin huzurunda yedi yüz otuz beş altın karşılığında bastık ve e, neydi? Kadromuza kattık arkadaşlar. Hemen gelelim kadromuza. Şöyle bir kadroyu yenileyelim. Birkaç maç oynadım. Oyuncular artık yorulduğu için görmüş olduğunuz gibi dandik oyuncuları arkadaşlar sahaya sürdüm. Şu oyuncuların yerlerini bir değiştirelim. Wijndal'ı koyduk oraya. Evans'ı koyduk. Şu adamı sağa alalım. Immobile yerine geçsin. Toni Kroos'u C'ye koyalım ve Fabianski'yi kaleye koyduk arkadaşlar.
Bu adam niye sakatlandıydı ya? Bu adam sakatlanmıştı. Meite'yi koyduk. E, Trincao'yu iyileştiririz şimdi. beş altın herhalde beş altın basıyoruz ona. Koopmeiners ve Alexander Sörloth görmüş olduğunuz gibi forvette yerini aldı arkadaşlar. E, Dumik var bir tane. Dumik'in yerine bir saniye şu adamı bir iyileştirelim. Gel kardeşim, beş elmas. beş elmasa bunu iyileştirdik. Trincao'yu şuraya bir koyalım. C M'yi defansa koyduk. Koopmeiners'ı defansımız yok arkadaşlar. Full mavi olması için bu şekilde yaptık. Güzel bir kadro olduğunu düşünüyorum. Fabianski ve Sörloth hakkında, yeni transferlerimiz hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu kadroyu sizlere hediye etmem hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu F K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.